Bunu, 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 bunu. Al bakalım. Biraz daha lütfen.
Squidward.
Squidward. Ne kadar çok olursa o kadar iyidir. Ben havaya doyamam.
Merhaba arkadaşlar, ben Karagöz Elif. Bugün size Sünger Bob çizeri hakkında bilgilendirme yapacağım. Hazırsanız başlayalım. STEPHEN HİLLENBURG 1961'de doğmuş, 99'da Sünger Bob oluşturmuştur. Yayın öncesinde denizcilik işiyle uğraşıyordu. O zamanlar bu kadar yaygın olmadığından çizgi roman işiyle uğraşıyordu. Yaptığı çizgi romanını öğrencilerine denizaltı yaşamını öğretmek amacıyla tasarlamıştır. Daha sonra Sünger Bob ortaya çıkmıştır. Hillenburg karakterini Sünger Çocuk olarak koyacaktı. Fakat telif haklarından dolayı Sünger Bob olarak değiştirmiştir. Kara Şort'ta Sünger Bob kare olduğu için ve kulağına hoş geldiği için soyadı olarak koymuştu. Başladı. Sünger Çocuğun koyma sebebi peynir kalıbına benzemesiydi. Sonradan geçti. Çizimlerini daha iyi geliştirmek için Kaliforniya'daki sanat enstitüsüne gitmiştir. Hillenburg aynı zamanda sanat bilim dalından ödüller de almıştı. İlk başlarda pilot denemesi, ardından resmi olarak çizgi filmin yayına geçmişti. Diğer çizgi film Nasiben yayına devam etmektedir. Uzun süre yayında duran Sünger Bob'un bir dönem internette mimleri vardı, dizilere konuk olmuştu. Filmleri, oyunlar, oyuncaklar üretildi. Bunun yanı sıra yasaklanan bölümleri de mevcuttu. Bunlardan bir tanesi internette gerçek olmayan bölümü, orijinali geri banyo saati bölümüdür. Her bir karakterin kendine göre kişilik özellikleri de vardır. Sünger Bob mutluluğu, Bay Yengeç para gözlülüğü, Squidward öfkeyi, Patrick tembelliği, Sandy sportman, Plankton da hırsızlığı. Furby de duygusaldı. Evler gerçek malzemelerden ortaya çıkarılmıştır. Mesela yengeç restoran kapağından, Plankton'unki çöp kovandan, Sünger Bob'unki ananastan, Squidward'unki heykelden, Patrick'inki de taştan, Sandy'ninki ağaçtan, şu kursundaki tekneyle fener. Hillenburg hem rol yaptırabileceği hem de seslendirme yaptırabileceği ünlü oyuncularını seçmiştir. Bugünlük de anlatabileceğim bu kadardı. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ne kadar çok olursa o kadar iyidir. Ben havaya doyamam.